Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. <laughs> Senenin sonu geldi. Şöyle bir sesleniş yapayım dedim yani. Takipçilerime, danışanlarıma ve öğrencilerime tabii. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten son dönemlerde yıllar o kadar çabuk geçiyor ki. Aynı şu göz kırpışım gibi. Bir bakmasınız, aa Ocak gelmiş. Bir bakmışsınız Aralık gelmiş. Eskiden derdik, şu yıllar bir geçse, bir geçse, bir geçse de büyüsek. Ya da hafta sonları dahi, cumartesi pazar günleri dahi okulların olmasını isterdik, açık olmasını isterdik. Şimdi ise hiçbir şey yetişemiyor neredeyse. Onun için de her zaman anı değerlendirmekte fayda var. Anın farkında olmakta fayda var arkadaşlar. E dün bir hatırlatma vardı Facebook'tan, sayfamda. Geçen yıl bu zamanlar bir paylaşım yapmışım. <laughs> Titreşimlerle dönüşüm metoduyla ilgili yeni başlamışım. Heyecan var. Titreşimlerle dönüşüm metodu bir, titreşimlerle dönüşüm metodu iki almışım. Ve e, Mutlu Hayatım eğitimi vardı. Onu da almışım. Anlattıklarımdan o anlaşılıyor. <laughs> Arkadaşlar, hayatta en güzel olan şey ne biliyorsunuz değil mi? Ben biliyorum artık. Yatırım yapmak. Sizce neye yatırım yapmalı insan? Evet, yazın bakalım. Yorumlara şöyle bir yazın. Nelere yatırım yapıyorsunuz? Nelere yaptınız? Evet, hadi bakalım, bekliyorum. <laughs> Arkadaşlar ben canlı yayındaymışım gibi davranıyorum ona göre. <laughs> Aa, hı hı. Harika. Hı? Falan. Evet arkadaşlar. Ben en değerli, en kıymetli, en verimli yatırımı yaptım.
Aslında beni takip edenler, beni dinleyenler bunu çok iyi bilirler. Neye yatırım yaptığımı. Kendime. Eskiden de kendime yapardım ama bilinçli bir şekilde değildi belki de onlar. Ama bu defa arkadaşlar gerçekten bu bir buçuk yıl içerisinde en değerli yatırımı kendime yaptım. En güzel hediyeyi kendime verdim. En değerli hediyeyi, armağanı kendime verdim. Evet, bu bir buçuk yıl içerisinde titreşimlerle dönüşüm metodunun bütün eğitimlerini, hemen hemen bütün eğitimlerini T D M birden T D M beşe kadar muhteşem hayatı, mutlu hayatımı, bedenini şifalandır, hayatın şifalansın. Onun yanında birçok koçluklar vardı. Onları da aldım tabii. E bunun yanında olmaz böyle dediler. Sadece uygulayıcılık olmuyor. Artık eski mesleğine dön dediler. <laughs> Ben de eski mesleğime geri döndüm arkadaşlar. Titreşimlerle dönüş metodu bir ve ikinin eğitmeni olarak, <laughs> öğretmeni olarak önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki günler demeyeceğim ama önümüzdeki dönemlerde onun hazırlıklarını yapıyorum. Eğitmen olarak Titreşimlerle Dönüşüm bir ve Titreşimlerle Dönüşüm Metodu iki eğitimlerinin öğretmeni olarak, eğitmeni olarak hazır bir şekilde sizlerle buluşacağız. Yeniliklere yelken açacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, ben kendime yatırım yaptım. Kararlı ve bilinçli bir şekilde ve farkındalıkla. Bilinçli farkındalık derler ya, bilinçli farkındalıkla kendime yatırım yaptım. Ben öyle eve, şuna, buna, arabaya bilmiyorum. Ben biraz farklı bir insan, çeşit bir insanım galiba. Aykırı bir insanım bazen. Onun için geride bırakıp gideceklerime değer vermiyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Değer vermiyorum derken emeğimi, gayretimi, çabamı, enerjimi o şekilde harcamıyorum.
Başımı soku, başımızı sokacağım, başımı sokacağım, başımızı sokacağımız bir evimiz var. Onun içerisinde en güzel şekilde nasıl mutlu oluruz? Nasıl huzurlu oluruz? Nasıl sevgiyle doldururuz? Nasıl sağlıklı oluruz? Onların gayretindeyiz. Onların gayretini ve çabasını veriyoruz. Onun için diyorum yani biraz aykırıyım diye. Kainatta, evrende hiçbir şey boş değil arkadaşlar. Ve yaratılışta tesadüf yoktur. Tefavuk vardır. Yani her şey olması gerektiği anda olması gerektiği gibi olur. İşte titreşimlerle dönüşüm metodu benim hayatıma öyle girdi. Sağlıklı beslenmeyle başlayarak <laughs> sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir beslenme derken, araştırırken, okurken karşıma titreşimlerle dönüşüm metodu çıkıverdi. İşte bir buçuk yıldır da bu muhteşem metodun, harikulade metodun hem uygulayıcısı hem de eğitmeniyim. Hayatımızda o kadar çok şeylerle karşılaşıyoruz ki bazen farkında bile olmuyoruz işte. Bazen değil, genelde hiçbir şeyin farkında olmuyoruz aslında. İlla birileri dürtecek ya da bir şeyler dürtecek bizi ki biz farkına varabilelim. Ama bu uygulamalarla o farkındalıklarınız artmakta. Bilinçli farkındalık seviyesine çıkmakta. Sağlığınızda olsun, duygularınızda olsun, düşüncelerinizde olsun, bilinç altındaki inançlarınızın temizlenmesinde, arınmasında olsun, ruhsal boyutta olsun, maddi manevi boyutta olsun fark etmiyor, afaki enfüsi boyutta olsun fark etmiyor. En güzel şekilde kullanmasını öğreniyorsunuz.
Daha doğrusu ben kendi adıma söyleyeyim. Ben titreşimlerle dönüşüm metodunu almaya başladığımdan itibaren kendimi keşfetmeyi, kendimi derinden keşfetmeyi, öğrenmeye ve farkına varmaya başladım arkadaşlar. Ne kadar kendimi tanıyorum desem de, ne kadar bilinçliyim desem, desem de meseleler öyle kolay değilmiş. <laughs> Gerçekten. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar size. Eğer kendinizi olduğunuz gibi kabul ediyorsanız, kabul ederseniz gerçekten arkası geliyor. Kabul ediyorsunuz, seviyorsunuz, inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Kararlılıkla istikamet üzere yürüyorsunuz.